Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte en efsane videolara bakacağız arkadaşlar. Sesim birazcık kötü olabilir çünkü şu anda ateşim çok yüksek. Koronaya yakalandım arkadaşlar, şu anda çok kötüyüm. Videoda fazla enerjik olursam kusura bakmayın, bir geçmiş olsunuzu da alırım. Elimden geldiğince arkadaşlar bugünlerde video atmaya çalışacağım. Umarım bir şey olmadan bir an önce atlatırım. Haydi şimdi videoya geçelim. Güzel bir vuruşla başlangıcı yapıyoruz galiba arkadaşlar. Adam nerede? Aha orada. O, o yukarıda başka birini daha mı vurdu? Yo, vurmadı. Ha şimdi vurdu. Bir tane daha çıktı. Bunun kurgu olma ihtimali nedir peki? Bence kurgu olabilir ya. Bak bu vuruşu görmüştüm ben TikTok'ta. Çok iyi abi. Adam arkadaşlar oturuyor böyle emoji ile. Adam onun arkasına saklanıyor. Bak izleyin şimdi. Kafayı çıkarttan tak diye indiriyor. Çok iyi. Bu kadar adamı nasıl topladınız bir araya ya? Hepsi de zengin yalnız arkadaşlar. Adamlar P U B G Mobile oynamayı bırakmış, artık parti veriyorlar. Çok uzatmış. Şarkıyı anladım da ben. Aynen şarkı bu şarkı da. O kadar uzatmasaydı iyiydi. Bu ne ya? Ha, yeni kıyafet. Oyuna zaten kıyafetten, arabadan başka bir şey getirmiyorlar ya. Ama güzelmiş bu arada. Harbiden güzelmiş. Tabi biz alamayacağız ama olsun. iki bin yirmi yılında Firavun modu diyor arkadaşlar. Evet. Çok zevkliydi. Ben çok severdim. Buradan mumya çıkardı aynen. iki bin yirmi iki yılında Firavun modu bu şekildeymiş. Belki aranızda iki bin yirmide oynayanlar yoktu.
Milican ki tutti chuti
Bunu oyuna nasıl getirmeyi başardılar? <laughs> O kadar saçma şeyler getirmeye başladılar ki artık oyuna. O kadar şekil yaptı gitti vuruldu. Aha Victor Reis müziği. Hadi bakalım. Bu sefer nereden çıkacak? Nerede? Belliydi ama orada oldu ha. P U B G Mobile'in gerçek hayattaki yerleri arkadaşlar. Bu arada eğer Ukrayna'da mesela bu Erangel'daki şey school var ya. Okul, hastane falan, hani okulun yanında yer var falan. Bunlar şeyde Ukrayna'da gerçekten var arkadaşlar. Ben bir milyon abone olabilseydim eğer Ukrayna'ya gidip orada video çekecektim. Öyle bir hayalim vardı. bir milyon aboneye özel P U B G Mobile gerçek hayat diye. Ama bir milyon da olamadık. Zaten Ukrayna'da da savaş çıktı.
Tu me dis pas les choses.
Araba şarj istasyonu mu? Evet. Benzin doldurdu. <laughs> Doldurdu arabanı. Çok ateşim var arkadaşlar. Kusura bakmayın eğer çok şey yapamıyorsam. Yeni silah değil mi? Oo, çok iyi vurdu.
Impressive.
Baskına mı gidiyorlar? Aynen. Ö, niye vuruldu bunlar? Bunların hepsi niye vuruldu? Daha yukarıya çıkmadan vuruldu adamlar. Bir de eksi yediler. Hileci miydi o? Aynen öyle. Adamı gökyüzünden vurdu arkadaşlar. Şuna baksana, direkt bir ve dört yok etti. Steph mi bu? Aynen. Ne yapsam ben de TikTok'a böyle kurgu videolar mı atsam ya? Varsa öneriniz arkadaşlar yaparız bu arada, haberiniz olsun. Güzel video fikriniz falan varsa. V S videolarına geri dönmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ro- Royal Pass karşılığı V S atıyorduk ya. Bakalım bir iyileşelim de önce. İyileşebilirsek. Adamın direkt vuracak mı? Çok, bu arada çok temiz vurdu. Ben adamın diğer taraftan çıkacağını düşünürdüm. Adam sağdan çıktı. Takım arkadaşım var. Aynen, onu da vurdu. Acaba kurgu olabilir mi bu? Bence gerçek ya. Çünkü karşıdakiler de iyi savaştı.
Enemies ahead.
Düşman görüldü. Niye vurmadı? Takım arkadaşına mı bırakıyor? Son anda çaldı. <laughs> Ya çok iyi ya. Nasıl nasıl üzüldü? Şuna baksana, nasıl nasıl üzüldü. Ama harbiden yaptığı itlik yani. Bunlar acaba bizim P U B G Mobile'de gelecek mi bu mancınık sistemi? Arabayı fırlatınca olaya bak. Adam kendisiyle birlikte arabayı patlattı.
I'm sorry, but
Yine P U B G Mobile'deki gerçek yerler arkadaşlar.
I wanna talk. I need
Aynen işte bahsettiğim yer burası arkadaşlar. Ukrayna'da orası.
It's nothing personal.
Bu Çernobil var ya, oradaydı.
I draw the
Toki'lerde o daha deminki. Hangar.
Victor Reis silah verdi ama. A, arabayı deldi vurdu la adamı. Ha doğru, arabayı deliyordu bu silah. Şuna baksana. Aha. Arkadaşlar buyurun. Hizmette sınır yok. Firavun yerine arabayla çıkma hilesi buyurun. Olaya bak. Herif arabayla geldi ya. Oradan birini vurursan helal olsun vallahi sana. Vurdu mu? Yok, vuramadı. Ama denedi en azından.
Aferin oğlum.
Adam direkt pompalıyla tek attı D B S'le ya. D B S çok güçlü silah. Yakın silah, yakın şeyde çatışmada çok güçlü.
Sorry, and I apologize
Tabi tutturmak da önemli.
for the inconvenience of me not giving up.
Aha Victor Reisler. Burada diyor, gel al. Hadi bakalım. Ne olacak? Tavayla mı vuracak adama? Son bir kişi kalmış. Ha, o vurmak için kafasını çıkartacak galiba, bu da indirecek. Bence öyle. O adam hiç kafasını çıkartmadı bile. Bayağı hızlı vurdu. Bu nasıl bir edit arkadaş? Ne saçma bir edit bu ya. Bence çok saçmaydı. Bizim Türkler çok daha iyi yapıyor kombi editi. Aha. Victor pususu. Bunu ben de deneyeceğim ya. Ama bu yüksek ihtimal kurguyla yapılır arkadaşlar. O kadar malzemeyi taşı toplayacaksın da oraya dizeceksin de sonra adamlar gelecek de çok uzun iş. Kurguyla yapılır. Direkt TikTok'a video çekmelik. Baksana gelenin de hiç haberi yok. Biriniz de takım arkadaşınızı kaldırın ha. Vallahi bu kaldırdı.
Okay.
Kendini patlattı. Çok iyi vuruş bu arada.
Sondaki hareket çok iyi değil miydi? Hadi bakayım. Havaya uçacak değil mi? Genelde öyle oluyor. Aynen. Uy, edite bak. Çok iyi. Harbi bu çok iyiydi işte.
Senin kaldırma yerinde adam var kanka. Hadi vurdun.
Vurdu lan. Vallahi vurdu çocuk. Harbiden vurdu. Helal olsun. A K M varken D B S çekmemiz lazım ya. Heh, yakına geldi. Şimdi çekebilir. Orada düşürdüm onu, yok. Güzel. Helal. Vallahi helal olsun. Tertemiz oynadı çocuk. Tertemiz bir ve dört.
ها وينه؟ وينه وين؟ لا عالم ذا الناس يا ليل يا ليل.
Ana takım arkadaşı kaldırıyor orada. Adam niye söylemiyor ki?
أو غدا أعطيني دم.
Aha söyledi. Önce adam vurması lazım o Victor'un. Victor'da ping var galiba arkadaşlar. Geç ateş ediyor.
ساعديني.
Adam neredeydi? Göremedim ben. Aha geliyor. Ya şu yere yatma olayı var ya. Ama yattığınızda vuramazsanız arkadaşlar sıkıntı işte. Ben de yere yatmayı çok kullanırdım.
Run.
Silah aldı kaçtı. O nasıl bir tip be?
Yeah, boy.
You naughty, naughty. You teasing me, you naughty, naughty.
Ne yaptı? Kıyafetini mi verdi ona? Ha, kıyafetini çıkarınca o da ona silah verdi. Ama işte beklemediği bir sonuç arkadaşlar. Victor Reis çıktı. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Her gün saat ikide yeni video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Bu videoyu yayınladıktan sonra ben hastanede olacağım yüksek ihtimal. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.